Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı tarafından yapılacak olan sözleşmeli koruma ve güvenlik görevlisi ataması hakkında konuşacağız. Başvuru için son gün, artık son saatler. Bunun bilgisini aktarmış olayım sizlere öncelikle. Başvurular ne zaman sonuçlanacakla ilgili birçok soru da gelecektir. Maksimum bir ay içerisinde yine kariyer kapısı üzerinden sonuçlarım kısmından bakmış olacaksınız. yüzde elli sözlü mülakat, yüzde elli K P S S puanı harmanlanarak ortalaması alınacak ve ona göre atanıp atanmayacağınız belli olacaktır. Tüm duyuruları kariyer kapısı üzerindeki sonuçlarım kısmından görüntülemiş olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Dediğimiz gibi başvuru için son gün, artık son saatler. on bir saat içerisinde artık bunun ilanı sona ermiş olacaktır. Zaten bunun bilgisini daha öncesinde web sitemiz üzerinden yayınlamıştım. Instagram'da duyurusunu aktarmıştım. Sonuçlarla ilgili birçok soru gelmiş. Dediğim gibi bir ay içerisinde onun da sonuçları karşımıza çıkacaktır. İstanbul'da tanımış olacağınızı tekrar hatırlatmak istiyorum ve memur maaşı alacaksınız. Asgari düzey değildir. Yani otuz iki bin lira civarında bir maaşınız olacağını, şu an mevcut rakamlarla bir maaşınızın olacağını belirtmek istiyorum. İlerleyen zamanda tabii ki memur için zam geldiği takdirde onlardan da yararlanmış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kimler buraya başvurabiliyor? Koruma güvenlik görevlisi silahlı ibareli kimlik kartı olan kişiler başvurusunu yapabilecektir. Zaten burada belirtmiş. Lisans mezunları ancak başvurabilecektir. Herhangi bir lisans mezunu P üç puan türüyle başvurusunu yapabilecektir. Koruma güvenlik görevlisi silahlı kimlik kartına sahip olmakla beraber en az altmış puan sahipseniz başvurunuzu yapabileceksiniz. Tabii özel şartlarda son başvuru tarihi itibariyle otuz beş yaşını doldurmamış olan kişiler yazmış durumda. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ben önemli kısmını hepsini yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla hepsine erişim sağlayacaksınız. Her şey gönlünüzce olsun. Bundan sonraki etapta farklı atamalar, ilanlar olduğu müddetçe sizlerin karşınıza çıkarmaya gayret göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.